Tarım ve Orman Bakanlığı ekipleri çetin doğa şartlarında yaşamını sürdüren yaban hayvanlarına ihtiyaç olduğunda şifa dağıtıyor. Kastamonu'nun Ağlı ilçesinde yol kenarında bitkin halde bulunan bir kızıl şahin tedavi altına alındı.
İlçe Tarım Müdürlüğü'nü aradık. Veteriner arkadaşlarımız sağ olsun geldiler. İlk müdahalesini yaptılar. Kastamonu Milli Parklar ve Orman Müdürlüğü'nü çağırdılar. Onlara şu anda teslim edeceğiz. Ya herhangi bir yarası yok ama işte zedelenme gibi bir şey var herhalde. Bir yara bulunmadı. Onlara teslim ediyoruz.
Tedavisi süren şahin iyileşince doğaya geri dönecek. Bursa'dan da sevindirici bir haber geldi. 2 yıl önce geçirdiği rahatsızlık sebebiyle arka ayakları felç olan ayı Kocabaş, Karacabey Ova Korusu Ayı Barınağı ve Celal Acar Yaban Hayvanı Kurtarma Merkezi'nde yapılan tedaviyle sağlığına kavuştu. Kocabaş, 302 dekar ormanlık arazi içerisindeki merkezde bulunan engelli ve geriatrik bölümünde uygulanan tedaviye kısa sürede cevap vererek yeniden yürümeye başladı. Kocabaş, alanda bulunan künt ve ağaçların arasında yaptığı egzersizlerle de felç durumundan uzaklaştı.
Kocabaş merkezimize 2005 yılında gelmişti. Geldiğinde 2 aylıktı. Şu an 18 yaşında, orta yaşını biraz geçmiş bir ayımız.
Kocabaş'ın tedavi sürecini uzman veteriner hekim Aziz Can Sezer anlattı.
Arka ayaklarını kullanamadığı için sürünüyordu ve ayaklarında yaralar oluşmaya başlamıştı. Bu yaralar enfeksiyon kapmıştı. Engelli ve geriatrik barınağımız içerisinde hayvana bir ilaç tedavisi ve yeni bir diyet programı uygulamaya başladık. Ve yapmış olduğumuz tedavi şekli yanıt verdi. Yaklaşık 3 ile 4 ay içerisinde hayvan tekrar ayağa kalkmaya başladı.
Sağlık ve beslenme kontrolleri devam eden Kocabaş'ın yürüyüşündeki aksaklığa yönelik tedavisi ise bir süre daha devam edecek.